Sabah kardiyosunu yaptım. Eve geldim şimdi. Burası da yeni evim. Birkaç gündür taşınma olaylarından dolayı videoyu biraz aksattım diye tahmin ediyorum. Ama formu tuttum. Emin olabilirsiniz. O yüzden dolayı modum iyi. Bugün sekizinci sıfır karp günüm. Abi enerjim gittikçe tükeniyor ama dibine kadar savaşacağız bu yolda. Şimdi yemeklerimi falan hazırlayacağım. Kardiyodan geldiğim için bir yemeği koyup duş alacağım. Soğuk bir duş. Abi bu çocuk da iyiymiş dersiniz. <laughs> Form tuttuk o kadar. Haydi izleyin.
Abi ilk öğün hazır. Size gösteriyorum. İlk öğünüm sıfır karp. Yine devam ediyoruz. Doritos. Şunu yeni aldım. Bu da sıfır karba dahil büyük ihtimalle. Şu sevdiğim çikolatalardan biri. Şunu da deneyeceğim abi. Bu da sıfır karba giriyor. Yani diyette sonuna kadar savaşmaya devam ediyoruz. Açlıkla abi şey almıyorsun, e, karbonhidrat almadığın için ben de biraz şeker almaya karar verdim. Yarışa zaten on gün var bugün. O yüzden biraz yükleyeyim şekerimi. Marketlerde maydanoz bulamadım. Ben de internetten sipariş verecektim. Sepet tutarı falan filan derken abi kendimi kaybetmişim. Çikolataya yardırdım, dedim yarıştan sonra bunları yiyeceğim.
Yap.
Bak şuna ya. Yediğimiz yemeğe bak. Adamlar sofra kuruyor önümüzde. Hoca bu nereden geldi ya bu yemek?
Yaptırdım fırında. Fırında tavuk.
Fırında tavuk. Yok altı yüz lira falan.
Yok özellik.
<laughs> Abi pilava milava bak ya. Abi tavuk. Bir de şurada maydanozum var biraz.
Lazım tabii görsün. Niye büyük değil o anime, anime var. Anime var. Anime.
Kakao Karalar.
Kakao. Kakao mu? O Sibum.
Bunu yapayım mı peki birader?
Devam.
Hop.
Kanka bunu yaparsan Arnold Schwarzenegger olursun.
Selamlar. Bugün dokuzuncu günün sabahı gibi düşünün. İlk öğünü attım. Şimdi tıraşa gidiyorum. Yarın akşam büyük ihtimalle İstanbul'a yola çıkacağım. O yüzden dolayı Isparta'da son tıraşı olmayı planlıyorum. Saçları kestirdik mi güzel bir şekilde, temiz bir şekilde sonuna kadar ineceğiz abi. Buraya kadar geldik. Kendimize bakmamız gerekiyor. Güzel gözükürsek, ki bu yarışmanın amacı bence güzel gözükmek, her şeye varız. Bir kahve içip eşyalarımı alıp salona antrenmana geçeceğim. Antrenmandan sonra derslerimi vereceğim. Ondan sonra dönünce bomba gibi devam. Vücut geliştirmeyi seviyoruz abi. Hem kendimize hem herkese. O yüzden dolayı bodybuilding en sevdiğimiz iş.
Abi tıraş olduk. Saça bakar mısın ya? Mahmut Balcı bu sporu yaptı abi bunu. Yemin ediyorum. Çok farklı bir tarz oldu. Güzel. Beğendim yani. Podyuma yakışır bir saç olduğunu düşünüyorum. Podyum için savaşıyoruz. Şortumuzu da giydik mi? Pozlarımızı da güzel verdik mi? Bence bu iş olur. Göreceğiz. Abi Starbucks'a geldik. Yemek yiyeceğiz. Soda, Beypazarı, kahve. Bir de burada ufak bir muffinim var. Ama benim değil maalesef. Yiyemiyorum abi. Ama güzel gözüküyor. Güzel kokuyor yani. Kokusundan tadını alabiliyorum. Hoca bana niye almadın diyor. Doğru mu hoca?
Bana niye almadın?
Bana niye almadın? Bilmiyordum ki yiyeceğini. Bilseydim alırdım. <laughs> Abi maydanoz falan yiyeceksin, içeceksin. Antrenman yapacaktım normalde. O yüzden kahve içmeye geldik. Ama kendimi toparlayamadım. Biraz yorgun hissediyorum. O yüzden önce kahve, yemek, sonra bir iki saat antrenman. Abi yine en sevdiğimiz makarna yeniliyor burada. Biz Churchill Pre-Workout. Birazdan antrenman onun diyordu.
Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride.
Var gece.
Neyin çekim mi?
Gece çekim yazmışsın sen bize.
üç yüz lira bu kadar alıyorum gece işte.
Allah'tan kayıtlara geçiyor da. <laughs> Lokman Aydın üç yüz liraya reklam filmi çekiyor. Sen yemiyor musun?
Ben yemiyorum abi. Eyvallah.
Isparta'da son antrenmanı yaptık abi. Şimdi birazdan pozlama yapacağız. Hoca da artık temiz besleniyor. Başladık. Ve abi az önce yağ oranımızı ölçtük. yüzde üç yağ oranım çıktı. Vücudumda bir kilo yağ kütlesi var. Kilom seksen altı. Birazdan posing. Poz, pozlarımızı verelim. Yüzüm iyice çöktü zaten. Gözlerimin içi mezar gibi oldu. Abi günaydın. İstanbul'a indik. Şimdi karşıya geçiyoruz. Esenler Otogarı'ndan tartı alanına geçeceğim. Bugünü bitiririz ya. Bugün de sıfır karb. on birinci sıfır karb günü abi. Sıfır karba devam ediyoruz. Yarın yükleme. Podyum öncesi yükleme.
Şimdi öğün atacağız. Kahvemi aldım. Buradan tartıya geçeceğim. Abi tartıyı verdik. üç saatlik beklemenin sonucunda tartıyı hallettik. Team olarak buradayız abi. Günaydın. Abi iki öğün attık. İki öğünden sonra bugün yükleme günümüz. Yarın podyum yapacağız. Takım arkadaşlarımla beraber kalacağım bu akşam. Yarın da podyum yapacağız. Heyecanlıyız. Yüklemenin üçüncü öğününü attım. Ondan sonra son öğün kalıyor. Abi yüklemenin son öğününü atıyoruz. Orada ev ayarladıktan sonra geceyi onlarla birlikte geçirip sabah da podyum yapacağız. Merakla bekliyorum neler olacak. Hop. Müziği kısacağım abi. Favela çalıyor, favela. Yıllardır dinliyoruz. Abi şimdi yarış alanına gidiyorum. Çanta gördüğünüz gibi yüklü. Öğün hazırladım. Orada ihtiyacı olan olur diye. Yarın podyum için hazırlıklar başladı. Heyecanlıyız. Otel odasına geldik. Yerleştik. Arkadaşlar dinleniyorlar. Bakalım savaşmaya, eğlenmeye,
Keyif almaya.
keyif almaya en önemlisi. Ne düşünüyorsun abi? Sen yüklüyorsun gene gece gece.
Su devam.
Su devam. Biz suyu kestik. Arkadaş yiyor içiyor. Ananasla keyfine bakıyor abi.
Ya stres olunca böyle oluyor.
Oh! İnanılmaz abi.
Başladı. Gel bakalım, geldi.
Aynen bak.
Güzel.
Bu sefer çok daha iyi. Evet.
Bas midi, midi bas iyice.
Relax. Aynen öyle. Relaxsın.
Çok güzel.
Süpersin. Çok
Nice.
Evet. Gördün mü? Yumuşak olduğunda kan duruyor daha iyi.
Aynen. Bu sefer çok daha güzel durdu ama.
Sertken robot gibi görünüyor.
Yaklaş yaklaş, yakın çekim. Dışarı çıktık. Bu arkadaşlar gece yüklemesi için kendilerine burger yaptırıyorlar. Biz yine sabah pirinci bekliyoruz abi. Kestik. Bu arkadaş da sipariş verecek. Yalan olduk yine. Aga ne oluyor aga? Açsana abi şunu. Sana. Etli.
Pastırma da var içinde.
Baba pastırma da var. İrademiz güçlensin. Biz zaten yiyemiyoruz. Bu arkadaş da sabah yükleyecek. Bu adamlar gömüyor abi. Abi bu adam da yüklüyor. Ve bu adam fazla fazla yüklüyor. Burayı komple burger doldurmuş.